Erdoğan bugün açıklama yaptı. Yani iki gün önce açıklama yaptı.
Evet.
Pahalılık e, ekonomik değil psikolojik dedi.
Bence de.
Bunu soruyoruz.
Bence de.
Psikolojik mi diyorsunuz?
Psikoloji değil, psikolojik bir hastalıktır. Psikolojik olarak bir şey değil. Psikolojik olması için yani oldu ya ben bir psikolojik değil. Hastalık boyutuna. Şu anda pahalılık hastalık boyutuna varmıştır. Ekonominin ne olduğunu bir, önce bir bilmeler lazım. Size bir tane basit bir anekdot anlatayım. Almanya'da bir köye, hani büyükçe bir köye bir tane dışarıdan misafir geliyor. Diyor ki ben otelde kalacağım diyor. Otel kaç para diyor? elli euro diyor. Buyurun diyor elli euronuzu diyor. Alıyor, adam odaya çıkıyor. Otel sahibi diyor ki elli euro, malzemeci elli euro borcum var diyor. Hemen götürüyor borcunu ödüyor. Malzemeci diyor, alıyor elli, elli euro geldi diyor. Diyor kasaba borcum var diyor elli euro diyor. Götürüyor kasaba borcunu ödüyor. Kasap da hemen götürüyor diyor ki ya bizim markete benim borcum vardı. Markete borcunu ödüyor. Marketçi de ya diyor ki geçenlerde otelde misafirimi ağırlamıştım elli euro borcum vardı. Götürüyor otele geri veriyor elli euroyu. Adam yukarıdan iniyor diyor ki vallahi oda, odanızı beğenmedim diyor. Buyur diyor elli euronuzu alın diyor o zaman diyor gidiyor diyor. Kaç kişi borcu? İçeriye giren çıkan para yok ama kaç kişi borcundan kurtuluyor. Tamam mı? Ekonominin dönmesi için paraya ihtiyaç yoktur. Asıl olan emeğin değerlendirilmesidir, emeğin puanlanmasıdır, emeğin karşılığıdır. Bunu sen alıyorsun, emek veriyorsun, çalışıyorsun ama yoksulsan o arada dönen elli euro diğer tarafa elli euro olarak geçerken kırk euroya düşüyorsa on euroyu kim alıyor? Bir de kişilerin ekonomik durumu önemlidir. Kişilerin birer birer onları sorun. Ülkenin ekonomik durumu değerlendirmek için iktisatçı olman lazım, profesör olman lazım, bazı şeyler anlaman lazım. Eğitim seviyenin yüksek olması lazım.
Ama temel ekonomi de bellidir yani abi.
Temel ekonomi insanlar değerlendiremiyor. Geçen yine sizin gibi sokak sohbeti yapan bir adam ya diyor ben şöyle şöyle oldu ama diyor ya ben diyor geçinemiyorum diyor. iki üç işte bir de çalışıyorum ama aldığım para yetmiyor diyor ama diyor şey olsun diye diyor sırf bizim de uçağımız olsun diye diyor götürdüm oyumu şuraya verdim. Ya arkadaş kriter bu olamaz. Kriter de kardeşim sen sağlık sektörüne bir bakacaksın. Ya sağlık sektörüne gidiyorsun, sıra bulamıyorsun. Sıra bulsan, e sen gariban doktor gitmiş önünde yüz tane adam arkaya sıra yazmış. Senin ismini dahi soramaz kardeşim. İsmini soramaz. yüz tane adam sırada beklerken sen ismini soramaz. Bir şunlara bir bakın bakalım. yüz, yüz kişinin içerisinde doktor hangi biriyle ilgilensin? Ondan sonra doktor bizimle. Ya doktor sizinle ilgilenemez. Ben özel hastanede çalışan birisiyim. Benim hastam karşıma geldiğinde ben hastama bir buçuk saat zaman ayırabiliyorum. Ama o adam sadece üç dakika zaman.
Doktor musunuz?
Evet. Bu adam sadece garibim sadece üç dakika zaman ayırabiliyor. üç dakika. Ben ben devlet hastanesinden geldim oraya. Ben uzaydan gelmedim ki.
Sokakta sürekli konuşuluyor bu konular genelde.
Evet.
Biraz dayılarımız işte sağlıktan bahsediyor. Yani devrim atladık, çağ atladık falan diyorlar sağlıkta.
Ha. Yok arkadaşım.
Yani
Şimdi işin enteresan tarafını bilmiyorum. Eli iş tutan özel branşlar vardır, tamam mı? Girişimsel işler. Mesela girişimsel radyoloji. Girişimsel radyoloji, devlet hastanesinde girişimsel radyoloji bulamazsın. Çünkü bu adamlar ekstra eğitim alıyorlar ve bunlar ekstra çabalarla oluyor. Yani standart eğitim içerisinde olmayan bir şey. Özel eğitim, adam kendi parasıyla gidip eğitim alıyor. Ben de kendi paramla gittim yurt dışında eğitim aldım bazı konularda. E ne oluyor? Ben özel hastane beni bırakmaz ki. Ha ben emekli olduk, şu olduk, bu olduk ayrı bir şey. Adam şimdi diyelim ki onkoloji. De, de, devlet hastanesinde onkoloji, onkoloji uzmanı yok. Ama gidiyorsun özellerin hepsinde onkoloji uzmanı var. Neden acaba?
Bunu bir, bir, bir sorsunlar bir kendilerine. Bunu hiç hesaba katmıyorlar. Girişimsel radyoloji uzmanı gidip arıyorsunuz. Bir şeye bir bakın bakalım. Devlet hastanelerinde bulabiliyor musunuz?
Bir yandan da doktorlarımız yurt dışına gidiyor. Hala gitmeye devam ediyorlar. Böyle bir
O, o konu biraz çok farklı bir konu. Ben kendi kesinlikle onları haklı buluyorum. Burada da aynı zamanda Alman hükümetinin uyanıklığını görüyorum. Düşünsene, adam yirmi yıllık Türkiye'de çalışmış, ihtisas yapmış, yirmi yıl hizmet vermiş, korkunç bir tecrübesi var ve sıfır masrafla, sıfır masrafla doktor sahibi oluyor. Sıfır masrafla doktor sahibi oluyor. Sana verdiğin maaşın iki katını, üç katı maaş veriyorsan ama geriye dönüşü background nerede? Background nereden gitti? Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarının cebinden çıktı o para. Ondan çıktı. Ya
en büyük etken nedir doktorların yurt dışına gitmesinde?
birincisi saygınlık. Para değil. Saygınlık. Şu sokak röportajında diyor. Biz artık doktor dövebiliyoruz. Diyor. Ya bunu söyleyebilecek bir vatandaş olduktan sonra. Özgürlük. Yani ben kendim mesela ben otuz üç yıllık hekimim. otuz yıllık hekim boyunca hani fiziksel şiddete maruz kalmadım ama sözlü şiddete bir sürü maruz kaldım. Onlar da çoğunlukla yüzde doksan dokuzunda da karşı taraf haksız. Niye? Rapor yüzünden. Gelmiş bana bir, ben ayağım ağrıyor, bana rapor ver. Olmaz kardeşim, ilgili yere gidin. Ya hocam benim ihtiyacım var, bana on gün rapor ver. Bunlardan çıkıyor. İşte annemin ilacını bana yazar mısın? Bunlardan çıkar problem. Biz çünkü yönetmelikle alakalı değil. Ya insanın vicdanı kabul etmiyor. Bizim doktorlarımız çünkü çok çoğunluğu bakın fakir aile çocuklarıdır. Çünkü zengin aile çocuğu doktor olmak için o kadar emek sarf etmez. Etmez. Ben kendimden söylüyorum. Benim ayağıma futbol topu değmiş değil. İnsanlar futbol oynarken ben ders çalışıyordum. İnsanlar tıp fakültesinde okurken, insanlar şeylerde çay bahçesinde çay içerken, kahve içerken, kağıt oynarken tam ben ders çalışmak zorundaydım. Öyle kolay değil yani, kolay yetişmiyor. Devlet bana bir sürü masraf etti. Yani devlet bana bir sürü masraf etti yani. Ben şey yok öyle kolay kolay bir şey değil. Benim ailem bana bir sürü masraf etti. Benim ailem beni okutmak için ettiği masrafı onun yerine bana şöyle bir dükkan açsaydı ben daha zengin olurdum. Çok zengin olurdum ben. Aynı masrafı. Düşün, yedi sene ben okuttu. Ben altı sene ihtisas yaptım. on üç yıl. on üç yılda bir düşünsen birlikte o parayı yani ihtisas yaparken cüzi bir miktar maaş alıyorsun. Ayrı bir şey. O parayı yatırıp biriktirip dükkan açmış olsaydım şimdi ben caddenin yarısını satın alırdım. Yani onu, onu hesaba katmıyorlar. Eğitim. Eğitim kardeşim çok önemli bir konudur. Eğitim temel eğitim olmazsa, düzgün olmazsa olmaz ve eğitim devlet tarafından verilmelidir. Neden biliyor musunuz? Mesela ben yatılı okulda okudum. Tamam mı? O yüzden devletime çok minnet duyuyorum. Hükümetlerle alakalı değil. Ben devletime minnet duyuyorum. Çünkü beni devlet okuttu. Şimdiki çocukların hiçbirini devlet okutmuyor. Çocuk ya devlet okuluna sözde gidiyor ama bir sürü cebinden para veriyor. Bu çocuklar devlete minnet duymuyor. Z kuşağı. Niye bu kadar asi? Devletine minnet duymuyor. Çünkü devletten bir şey görmüyor. Bak hükümetten bağımsız söylüyorum bunu. Devletten devletten bir şey görmüyor. Ya anaokulu servis servis parası ödüyor, bilmem ne diyor. Ben önce ben cebimde beş kuruş para olmadan okudum. Benim hiç harçlığım olmadı. Ben ilkokulda, ortaokulda, şeyde, lisede ben hiç benim hiç harçlığım olmadı ama ben gene okudum ama gene ben minnet duydum devletime. Çünkü benim her şeyimi devlet karşılıyordu zaten.
Bugün yetişen sağlıkçılar, doktorlar nasıl, yani eğitimi konuşuyoruz ya.
Şimdi sağlık eğitimi arkadaşım bir usta çırak ilişkisidir. Evet. Usta sen ne kadar okursan oku, tamam mı?
Pratik olmaz. Sana bir başkası bunun nasıl olduğunu göstermeden olmaz. Biri sana bunu öğretecek. Yani uzman da olsan mutlaka ben otuz üç yıllık hekimim, kırk yıllık hekimi bulduğum zaman elini öperim. Abi bu nasıl yapacağım bana söyle. Ben nasıl yapacağım ben biliyorum zaten. Biliyorum ama rağmen onun görüşünü almak istiyorum. Her zaman bizde şeyimiz budur. Şimdi sağlık eğitimi çok basit bir şeyle. Annenizi götürdünüz hastaneye doktora. Doktor dedi ki şuna bir serum takın. Öğrenci kız geldiği zaman annenize serum taktırmak ister misiniz öğrenciye? Ama peki düşünüyor musun sen bunu taktırmazsan o kız yarın diplomayı alacak. Sen taktırsan da taktırmazsan o diplomayı alacak. Ve gelecek sağlık ocağında ya da hastaneye geldiğinde çocuk gelecek serum takmasını bilmiyor. Maaşı alıyor ama serum takmasını bilmiyor. Nasıl yapacaksınız bunu peki? Yarın hesap edeceksin. Yani bizim okuduğumuz zaman da yani ben çok iyi bir üniversitede okudum. Zamanının şeyinde çok iyi bir üniversitesinde okudum. Pratik eğitimimizi çok iyi aldık. Hastalar gelirdi. Ha o da niye? Bizim hocalarımız dördü, ben öğrenciyim. Hastayı anında taburcu ederdi. Başka doktora gidin o zaman derdi. Tamam mı? Burası eğitim hastanesi. Eğitim araştırma hastanesi diyor burası. Burada sen buna, bunu peşine kabul etmiş sayılıyorsun. Şimdi ne yapıyorsun? Adam gidiyor hemen anında şikayete. Yani ve bunlar da sen soruşturma geçiriyorsun. Olmayacak şeylerden soruşturma. Süzme yok. Asla süzme yok.
Konumuz dediğim gibi ekonomiydi. Yani biz emekli oldum dediniz.
Evet.
Hadi sizi bir kenara bırakalım.
Evet.
Çocuklarınız, torunlarınız vardır mu- muhtemelen.
Evet. Var. Hepsi var. Evet.
Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz bu ülkede?
Ya şimdi ben çocuklarımı ben çocuklarımın eğitimine yatırmışım. Bütün servetimi onların eğitimine yatırdığım için benim şahsi mal varlığım yoktur. Ama ben onları birisini okudum. Birisi bir üniversitede öğretim görevlisi, birisi Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. Bir tanesi Türkiye'nin en iyi okullarından birisinde okuyor bu sene son sınıf. O ayrı bir şey. Ben çocukların eğitimine yatırmışım geleceğimi. Onların eğitimine. Onlarla ilgili yok. Küçük olan çocuk İtalya'da okuyacağım diye şu anda gece gündüz ders çalışıyor. Türkiye'nin en iyi okuluna girebilecekken yok diyor baba ben diyor İtalya'da okuyacağım. Niye diyorum? Ben bu ülkeye dönmek istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü o çocuğu ben okuttuğum için. Çocuğu devlet okutmuş olsaydı devletine minnet. Çocuk devlet, devletten bana ne diyor baba? Devletten bana ne diyor? Sonra düşünüyorum bakıyorum minnet duymuyor çünkü. Devlete kendini borçlu hissetmiyor. Çocuğu, çocuk yani ve bunu da kimse dile getirmiyor. Ne bir politikacıdan ne bir siyasetçiden bir şey duymuyoruz. Ya, İlkokul, ortaokulda ve lisede ben yatılı okulda üç yıl okudum ve ben onu ben hayatımın en güzel yılları olarak kabul ediyorum. Hayatımın en güzel yılları. Çünkü ben devletin korumasındaydım. Başıma hiçbir iş gelmedi. Hiçbir kötü iş gelmedim. Hiçbir zaman aç kalmadım. Yarın ne olacak diye hiçbir şey, şey yapmadım. Bu öğretmen var mı diye böyle. Ya ben Fransızca okuyan tek tek öğrenciydim. Devlet benim için özel öğretmen atadı. Okulda okuyor. yüz altmış öğrenci vardı. Fransızca olan bir tek ben vardım. Ben, benim için özel öğretmen atandı. Ben şimdi devlete niye minnet duymayayım? Ama şimdi çocuk okula giderken öğretmen yok. Öğretmen yok ama
Bir taraftan atanamayan da bir sürü öğretmen var. Bir de öyle bir durum var maalesef.
ihtiyacından fazla öğretmen yaparsan, şey yaparsan, böyle bu kalitesi düşük olursa olmaz. Kalite şu eğitimde kalite, şimdi üniversitedeki şeylerde ortaokul seviyesinde eğitim var. Eğitimde de öğretmen bize ödev verdiği zaman ödevi ben yapmazsam kendimi Şey, kötü hisseder. Öğretmen zaten seni sınıfın içinde rezil ederdi. Rezil eder. Ödevini de yapmamışsın zaten. Masanın yanından geçerken ne söyledi? Ödevini de yapmamışsın zaten.
Peki hocam şimdi tüm bunları konuşuyoruz.
Yeter yani.
Birçok olumsuzluklar var ülkede ama yeni bir seçimden çıktık biz ülke olarak. Seçim sonuçlarına bakıyoruz. İnsanlar memnun gözüküyor.
Seçim sonuçlarına çok aldanmayın. Boş ver. Seçim meçim bunlar. Yani bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Biz gidiyoruz, oy veriyoruz. Tamam, bize birini gösteriyorlar. Diyorlar ki o. Onu biz seçmiyoruz. Onu oraya da biz getirmiyoruz. Tamam, birini gösteriyor. Aha şu senin adayın bu. Ya ben onu istemiyorum. Ben, ben, ben senin bu partiye oy vereceğim ama ben o adamı istemiyorum. Ben başka bir adaya oy vermek istiyorum. Onu görüyorsun. O adayı şey yapmadım. Mesela A partisi diyelim. Ya bir sürü insan bunlara aidat ödüyor. Üyelerini söylüyorum. Bir sürü aidat ödüyorlar. Emek veriyorlar. Kapı kapı çalıyorlar. İnsanlarla yüz göz oluyorlar. İnsanlarla kötü oluyorlar. Akrabasıyla, komşusuyla kötü oluyorlar. Şey yapıyorlar. Ama şey aday belirlemeye gelince kim belirliyor? Genel başkan belirliyor. O dese olursa olur. Peki sen orada çalışanların, o partide emek veren insanların hepsi için söylüyorum. Hepsi için. Yani partiye gönül veren insan, hep insanlarla, kendi komşusuyla kötü olan, akrabasıyla, kardeşiyle kötü olan insanlar var. Her, her partide böyle. Peki bu adamlar adayı belirlerken niye söz hakkı yok? Niye sadece genel başkanın iki dudağı arasında? Niye genel başkan benim önüme adayı sürüyor?
Bunlar seçebilmeli diyorsunuz.
Seçebilir mi? Hayır, partiye gönül verenler seçebilmeli. Onlar ha ben beğenirim, bakarım ki ya, ya şu adam çok iyi bir adam. Farkı o, o bir partiden olsun, o adam iyi adam. Ama iyi adam. Yani başka partiden olmasının hiçbir önemi yok benim için. Adam iyi insan mı? İyi insan. Tamam, ben o adama oy veriyorum arkadaş. O yüzden yerel seçimlerde, belediye başkanlarında başka partinin adayları, başka partinin seçmenleri diğer partinin adayına, adayına oy verebiliyor. İnsan, kişi, kişi faktörü önemli. Hangi partiden olduğuna bakmazlar onların. Yani partinin olması şudur nedir? Güçlü bir parti olursa daha iyi propagandasını yapabilir, kişiyi tanıtabilir. En büyük dış güç kimdir biliyor musunuz? Bak göstereceğim size. En büyük dış güç budur. Herkes ihtiyacından fazla telefon alıyor. Şimdi şeye bakın, cep telefon kılıfçılarına bir bakın. En çok bulunan cep telefon kılıfı hangisi biliyor musunuz? iPhone on dört Pro Max. seksen bin liralık bir telefon. En çok satılan kılıf da o. İnsanlar bu kılıfı ayaklarına giymediklerine göre o telefon var demektir. Ve iPhone on dört Pro Max'e ihtiyacı olan Türkiye'de kaç kişi olabilir sizce? Bana kalırsa bir milyondan, bir, bir milyondan fazla değildir.
Yani tüketim toplumu olduk mu diyoruz.
Ona. Yani ya sırf gösteriş adam elindeki telefonda, tamam mı? Ya bir sosyal medyaya girmek, tamam mı? Bir sosyal medyaya girmek, bir de alo demek için kullanıyor. Ya onun için o, o kadar telefona ihtiyaç yok arkadaş. Onun bir sürü özelliği var. Onun için mühendis olanlar var, öyle öğrenciler var. Üniversitede bilgisayar bölümünde okuyanlar, mühendislik bölümünde okuyanlar. Tam o çocuklar kullansınlar. Adam işin gücü var, yani elit düzeyde bir iş yapıyordur. Yok, ev kadının cebinde on dört Pro Max var. Neden? Neden? Ben bunu soruyorum. Neden? Dış güç odur işte. Niye? Çünkü Apple bunu bize pompalıyor. iPhone Pro Max şöyledir, şöyledir. Ya ama bunun özellikleri benim işime yarayacak mı? Bana lazım mı? Bana lazım mı?
Ya aslında bu yine bunu bizim ekonomimizden dolayı şu anda biz telefonu konuşuyoruz. Gitsek muhtemelen şu an Almanya'da ve Amerika'da olsaydık telefonu niye herkes iPhone kullanıyor diye konuşmayacaktık muhtemelen.
O, o konuyu şey yaparsa biraz orada şeydir. Adam mesela adamın ihtiyacı yokken iPhone on dört Pro Max alırsa yandakiler onu ayıplıyor. Acaba ne eksiği var da onu kapatmak için o telefonu gösteriyor millete diye söylerler, tamam mı? O, oradaki şey olay biraz şeydir. Adamın ihtiyacı diyelim ki nedir? Yani Mercedes'in bir alt modeline, küçük bir modeline ihtiyacı varken adam Maybach kullanıyorsa der, ulan bu adam ne acaba ne eksiği var ki eksiğini kapatmak için bu arabayı kullanır. Ama adam patrondur, iş, iş güç sahibidir, o biner. O zırhlı arabaya da biner, bilir. O adam iş güç sahibidir. Giderken lazımdır işte, ona lazım kullanacak. Onlar şeydir. Almanya'da satılan lüks arabası sayısıyla Türkiye'deki karşılaştırın bakalım. Türkiye'de daha fazla. İşte dış güçler, dış güçler budur işte.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam, kolay gelsin, görüşmek üzere.
Ekonomi çok düş, yükseldi. Kötü. Geçinemiyoruz. Yedi buçuk milyon maaş alıyoruz. Çok perişan haldeyiz.
Emeklisiniz.
Emekliyim ama geçinemiyoruz. Kiramız var.
Ama bir taraftan da halinden memnun olduğunu görüyoruz insanlar. Yani en azından bir kısmı memnunuz diyor.
Vallahi onlar yalan söylüyor. Tayyip'e oyu verenler onlar. Tayyip'e oy verdiler. Onların yüzünden biz de çekiyoruz.
E muhtemelen onlar da geçinemiyor yani.
Onlar da geçinemiyor. Çöpten ekmek topluyorlar. Oysa ki Tayyip'e oy verdim diyor. Perişan haldeyiz. Çocuklarıma bir şey alamadım. Tatile geldiler. Torunlarıma bir hediye alamadım ya. Aynen bu durumdayız. Yani ben e, üzülüyorum. Gerçekten dünyanın haline daha daha kötüye gidiyoruz. Bundan sonra daha kötüyüz.
Ne olur onların geleceği ne olur? Çocuklarınızın, torunlarınızın.
Çocuklarımızın geleceği yok zaten. Okula gidiyorlar, para yatıramıyoruz okula. Recep çeksin gitsin artık başımızdan. Artık bıktık ondan ya. Tayyip'ten bıktık. Her gün beddua veriyorum ona, her gün beddua. İnşallah bir gün uğrar da. Yani canımızdan yandık yandık. Ekmek alamıyoruz, ekmek. İnanır mısın? Ekmek alamıyoruz.
Peki önümüzde bir yerel seçimler var. Yani ne olur bir öngörünüz var mı?
Vallahi yerel seçimleri inşallah aklı başına gelir milletin. Gelirler yerel seçimde verirler C H P'ye, kazanır İnşallah. Allah'tan dileğim o.
C H P demişken muhalefeti nasıl değerlendiriyorsunuz? Birçok insan muhalefetten de pek memnun değil. Bir de öyle bir durum var.
Muhalefeti vallahi değişse iyi olur. Biraz gençler gelsin istiyorum. Gençler gelsin, o gitsin. Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu çok bilgili bir adam ama kazanamadı. Yenilik istiyorlar. Millet yenilik istiyor.
Valla ben şöyle söyleyeyim, I Q seviyesi düşük olan topluma ne versen alır. Her şey Allah'tan dediğine göre, ya bu da Allah'tandır ekonomide yani. Ne demek istediğimi anlayan anlar.
Fiyatları tayin eden de Allah'tır diye bir açıklamaları vardı.
Yani, yani hepsi Allah'tan yani.
Doğru.
Deprem Allah'tan, ekonomi Allah'tan, her şey Allah'tan. Bir de toplum I Q seviyesi yüzdenin yüzde doksanı düşükse her şey Allah'tan.
Daha önce de konuştuk sizle, hatırlıyorum ya, seçimden önceydi muhtemelen. Birçok şey değişti. İşte seçim atlatıldı. Seçimlerde gördük ki insanların yüzde ellisinden fazlası bu düzene devam dedi. Memnun gözüküyor ya da böyle mi yorulmayacağız artık?
Ne derler ona? Hani bir söz vardır ya, e, katiline ya da cellatına aşık olmuşsa bir millet, yıllar boyu çekecek illet. Yapacak bir şey yok. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, insanlara eğitim verilirken sadece matematiktir, fendir, ilimdir değil.
Toplum eğitimi. Yani bu toplum eğitimi de e, yıllar önce Hasan Ali Yücel'in verdiği köy enstitülerindeki eğitim. Bu aynı zamanda kişinin kendi ayakları üzerinde durup kendini yargılayıp, toplumu, çevresini yargılayıp ona göre karar verebilmesi. Bu yargıları örtbas edebilmek için ne yaptılar? Her şey Allah'tan. Ya sonumuz hayra olmaz. Şimdi herkes herkese ne diyor? Dikkat et Allah'a ısmarladık yerine. Allah'a emanet ol. Evet. Anadolu'da Allah'a emanet ol kelimesi virane olmuş bir yerdir. Kafana taş düşer. Orası Allah'a emanettir. Dikkat et denir. Herkes herkese Allah'a emanet ol derken boşuna alıştırmadılar insanları. Yani insanlar Allah'a emanet yaşıyorlar. Ne demek istediğimi anlatım, anlatabildim mi? Hayatta insanların biraz önce dediğim gibi eğitim alırken eğitimlerini dediğim gibi sadece hani kendi ekonomik çıkarları için ya da ne bileyim bir şirket C E O'su olmak için değil. Aynı zamanda kendi eskiden şey vardı. Usta çırak ilişkisi vardı bilirsiniz. Yani bir doktor bile asistan yetiştiriyordu. Diş hekimi asistan yetiştiriyordu.
Az önce bir doktorla konuştuk, aynısını söyledi.
Ben şimdi kendim sanayi çocuğuyum. Sanayide e, ben çalışırken kendim mesela e, ocak demircisiydim ama şu an mesleği bıraktım çünkü saygı olmadığı için. Eskiden o çırak yetiştirirken insanlar sadece o demir dövmeyi, demir kesmeyi, ölçü almayı değil. Ahilik mesleği vardı. Ahilik bir kültürdü, bir ahlak içeren bir şeydi. Onlar unutuldu. Bunlar daha doğrusu unutul, unutulmadı değil de unutturuldu. Yani toplumun gözleri değil, kalbi ve beyni köreltildi. Anlatabiliyor muyum? Yani o kadar köreltildi ki insanın gözüne sokuyorsun, yok diye Allah'tan diye. Tapıyor adam ya, Allah diye ona tapıyorlar yani. Onun için de yapacak bir şey yok. Onlara sadece şunu söylüyorum, ben acıyorum. Yani kümeste hani tavuklar var ya, gezen tavuk, kümesteki tavuk. Hani öyle oldular. Yani sıkıştırılmış kafesin içerisinde e, tavukları ne yapıyorlar? Ve erkek civcivleri öldürüyorlar. Yani hayat da böyle bir şey. İnsanlar e, eğitim alırken şimdi mesela okulda ne yapacaklar? E, temel eğitimi dine yönelik eğitim verecek, şeriata yönelik. E, dolayısıyla sen bu insanlardan bir şey bekleyemezsin ki. En basit komşundan örnek al derler değil mi? Komşun kapısının önünü süpürüyorsa sen de süpürürsün. E sen e, İran, Irak, Suriye bugün bize girmiş. Niye girmiş? Bunu idrak edemeyen topluma sen ne verebilirsin ki? Yani önce bunu idrak etmek lazım. Mesela şu genç arkadaş beni dinliyor. İnşallah ne dediğimi bir tanesini anlar. Ben her zaman şöyle söyleyeyim. Biz bugün burada emanetçiyiz. Gerçek sahipleri burada. Toplumun gerçek sahipleri burada. Yani biz onlara ne bırakmamız lazım? Yani Mustafa Kemal Atatürk'ten biz ne aldık? Ne yaptık? Ne bırakıyoruz?
Tarım pek iyiye gitmiyoruz abi. Gençler yurt dışına gitme hayalleri kuruyorlar. Ben uzatıyorum, mikrofonu uzatıyorum, konuşuyoruz. Hepsi yurt dışı hayali kuruyor.
Ya şimdi şöyle, evde anneden babadan baskı gören çocuk ne yapar? Evi terk eder. Bizim babamız yukarıda oturuyorsa, hadi annemiz de meclis olduğunu düşün. İkisinin aldığı karar bizi eziyorsa ne yapacak? Kaçacak değil mi? Yani evde durmaz. Bu çocuğuna beş lira harçlık veriyorsun. Öbürüne gidiyorsun yüz lira veriyorsun, ona çaktırma diyorsun. O senden. Yani daha çok var anlatacağım şey de fazla zamanım yok.
Merhaba, teşekkür, teşekkür ederim.
Kral nasılsın, iyisin?
Sen nasılsın?
İyisin, sağ olasın. Valla nasıl olak?
Ekonomiye dair konuşuyoruz.
Her ne kadar kötü de olsak iyi olmak zorundayız şu anda. Yani elden bir şey gelmiyor. Şimdi
Erdoğan bir takım açıklamalarda bulundu. Yani bu pahalı.
ben şu an gündem takip ediyorum. Bak inan tamam sosyal medya takip ediyoruz. TikTok, MikTok nedir? Kafa dağıtmak istiyoruz.
İşin derinliklerine insek inan psikolojisi bozuluyor. Bak benim yaşım yirmi iki. Çökmüş haldeyim şu an, görüyor musun değil mi? Borç, borç harç içindeyim. Geçen sene söyleme sahiptir elli bin borcum vardı. Bu sene borcum ol- olmuş üç yüz bin lira. Ben anlamadım. Çalışıyoruz çalışıyoruz. Millet para biriktiriyor dışarıdaki insanlar. Burada borcun içine borç borç yaratıyor. Ben anlamadım şimdi. Şu an yani bir, bir sürü anlatmak istediğim şey var da şu an işim var, gücüm var. Kısa ve öz bir açıklama yapıp gideceğim şimdi buradan. Ben anlamadım. Şu an gençler üzerinden konuşacağım. Ben genç olarak genç gençlere yönelik bir şey konuşacağım burada. Şu an gençlerin psikolojisi bozuk. Millet şu an kendini alkole vermiş, şeye vermiş. Nedir? Mutlu olmanın peşinde insanlar. Doğru mu?
Gençler çok umutsuz. Özellikle yurt dışına gitmek istiyorlar.
Umutsuz. Benim bak ben şeyde oturuyorum, Kepez'de oturuyorum. Bir sürü arkadaşım hepsi gitti, kaçtı gitti. Hepsi gitti. Ben şu an yalnızım burada. Yani fırsatım olsa ben de gideceğim. Adamlar keyif ediyor, vallahi keyif ediyor. Orada gittiği gibi bizim insanımız çalışkandır. Nasıl çalışkandır? Şey yapmıyor, yan gelip yatmıyor. Herkes meslek sahibi. Bizim insanımız yıllardan beri çalışkan, hani bizim özümüzde var bu çalışmak, doğru mu? Yani baba burada hakkaniyet konuşuyoruz ya. He. Tabii canım. Burada şu an tüm Türkiye, ben burada tüm Türkiye adı altında
Peki tüm bütün sıkıntılardan bahsettin ya. Tüm bu sıkıntıların sebebi ne? Sorumlusu kim? Neye bağlıyoruz bunu?
vallahi sorumlusu hani bellidir yani ülkeyi yönetenler. Yani bugün şöyle diyeyim sana, bir sorumluluk adı altında kim duruyorsa onun himayesinin altında, doğru mu? Yani bu bir bozukluk varsa orada vardır.
Ama biz seçiyoruz bizi yönetenleri. Yeni bir seçimden çıktık işte.
Ya ben anlamadım. Biz ona bakarsan herkes şikayetçi ama seçim gününde yine anlamadım.